Merhaba. Merhaba kanka.
Evet. Ee, ikinci partta kalmıştık. Onu, bunu bitirememiştik. Video kaldı. <laughs> Bu arada bunun videosunu da çekecektik. Yarım kaldı. Kanka. Hadi başlayalım o zaman.
Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar mutfak şöyle. Daha var, çok var.
Şuradan bir şey uçtu sanki.
Salona geçelim arkadaşlar. Sonra mutfağa
Ya yastık
manifest, manifest, manifest.
O yana uçmadı, ha buraya uçtu.
Şunu şöyle koyduk arkadaşlar. Şöyle bir tane puf koyalım. Puf.
Evren yanıllaşamaz.
Tuzaklara ayak ayağım.
Kanka süper oluyor. Şu bence şu salıncak gibi şeyi de koyalım. Bunu deniz kızı ev videosunda. Hatta şimdi koydu.
Zaten o evin. Dapri, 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 dapri.
Kanka o da çok dolu oldu.
Evet, o niye bu kadar dolu oldu ya?
Bu kadar elbisesi yakışıyor işte bak.
Biliyorum bana yazmış bu kadar. Kat S'nin arkadaşlar şey bak.
Kalsın bence.
Yapıldı mı şimdi? Biraz koysana iyi.
Evren yanıllaşamaz.
Arkadaşlar biz konserdeyiz.
Evet.
Arkadaşlar biz konserdeyiz biliyorsunuzdur. O yüzden mikrofonlarımız olmalı.
Evet. Olmalı. Olmalı.
Olmalı.
Bu arada kameraman benim. O ye.
Oye.
Beni kameraman yaptı.
Çünkü az önce ben çekiyordum.
Evren yanıllaşamaz.
Bu kadar.
Dur bakalım şunun tipine.
Bende de var bu.
Sizin tipine bakar mısın?
Bence güzel oldu.
Kanka ne var ne var senin?
Bak bende de aynısı var.
Yani biliyorum o ücretsiz kızım.
Ücretsiz oldum.
Evren yanıllaşamaz. Aa, kağıt saldırısı kanka.
Gel ki basketbol topu alak. Çünkü onların arasından siyahlı bir tane kız var ya. O top oynamayı çok seviyorum. Basket.
Kanka kafama vuruyor. Hemen polise şikayet edin. Bu kanalı yasaklayın. Evren yanıllaşamaz. Uçak modun, uçak modundayım, evren yanıllaşamaz.
Tuzaklara ayak
Arkadaşlar biz bitirip geliyoruz mu yapalım yoksa böyle fıt diye yapalım mı yoksa siz de bakmak mı istiyorsunuz?
Bence böyle yapalım. Sonra şöyle.
Ne haber kız?
Hadi o zaman biz Hop.
Arkadaşlar biz yapıp geliyoruz.
Hop. Hemen bir tur yapalım. Burası salonumuz. Böyle.
Dur ver ben yapayım.
Sen, niye sen yapıyorsun?
Arkadaşlar.
Kameraman benim.
O zaman düzgün çek şu gelmeden.
Dur.
Burası arkadaşlar. Bak böyle yapınca olmuyor.
İşte o. Senin ekran kararıyor asıl.
Arkadaşlar burası salonumuz. Bakın şöyle oldu. Çok güzel bence. Evet, odamıza geçelim.
Daha kıyafet koymadık dolabımıza.
Evet, daha kıyafet falan koymadık. Arkadaşlar burası da odamız. Bakın üç tane yatak, üç tane makyaj odası. Boxerlar, dolap. Burada raflar var, salıncak.
Evet.
Sonra yemeklerimiz, mutfağımız.
Burası yemek. Yemekhane sanki öyle bir yemek var ki.
<laughs> Evet, öyle bir yemekler var ki.
Ben şu tabaklara bakar mısın?
Ama çok güzel ya. Arkadaşlar burası da mutfağımız.
Arkadaşlar bakın şuraya.
Arkadaşlar burada siz buradan tuvaleti de görüyorsunuz. Tuvaletimiz de böyle.
Evet.
Ne şöyle yapalım. Hı.
Şöyle.
Burada böyle şeylerimiz var.
Evet. Böyle kremlerimiz, e, duş şeylerimiz falan var.
Sabunlu, el sabunu.
Evet.
Arkadaşlar.
Tuvaletimiz var şöyle.
Arkadaşlar.
Zor zor yapmak için.
<laughs> Zor zor yapmak için.
Evet.
Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Kanala abone olmayı,
Bildirimleri açmayı unutmayın.
like atmayı, hey you, subscribe, subscribe.
Subscribe. Hey you.
Hey gay.
Subscribe. Subscribe. Subscribe.
Biraz sulu bırak da.
Hey you.
Subscribe, subscribe, subscribe.
Subscribe. Subscribe. Subscribe. Subscribe.
<laughs>